T R T duyurdu, TİKA harekete geçti. Hoca Ahmet Yesevi'nin yeğeni ve öğrencisi Yusuf Ata'ya ait soy ağacı kitap haline getiriliyor. sekiz yüz yıllık belge restore edilecek, günümüz Türkçesine tercüme edilecek ve elektronik ortama aktarılacak.
Bir рет ашсаңыз, аха.
Tam üç buçuk metre uzunluğunda. Çağatay Türkçesiyle yazılan bu belge, Hoca Ahmet Yesevi'nin yeğeni ve öğrencisi Yusuf Ata tarafından kaleme alınmış bir soy ağacı.
Жүз жылдық па, жүзден жүз он жыл ма, көшірме.
Yüzyıllar öncesine ışık tutan belge Türkiye'de ilk kez T R T ekranlarından duyuruldu. Haberin ardından Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA harekete geçti. Türkistan'daki Hazret Sultan Tarih ve Kültürü Koruma Müzesi'ne teslim edilen belge için TİKA, müzeyle işbirliği mutabakatı imzaladı. TİKA'nın öncülüğünde restore edilecek soy ağacı belgesi, Türkçe'ye çevrildikten sonra kitap olarak yayımlanacak.
on üçüncü yüzyıla ışık tutan üç buçuk metre uzunluğundaki o tarihi Yusuf Ata, yani Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin yeğeni hem de öğrencisi olan Yusuf Ata'nın soy ağacını niteleyen, bilgi veren bu değerli eseri günümüze hem restorasyon şekliyle hem kitaplaştırılması hem de elektronik formatta ortamlara aktarılması ve kitap halinde de değerli Türk dünyası halkına da sunulması konusunda TİKA Başkanlığımızın ciddi bir çalışması olacak.
Kazakistan'da Yesevi mirasının araştırılması için Yesevi Yolu adlı bir proje başlatılmıştı. Projeyle Türkistan, Özbekistan, Kırgızistan coğrafyasına ait yeni belgelere ulaşılması hedefleniyor.